Herkese merhaba. Tekrar bir e, yoga deneyimine hoş geldiniz. E, bu sefer matımı bu şekilde koydum. E, daha fazla kolaylıkla görebilmeniz için beni. Evet, ilk olarak e, derin nefes alarak başlıyoruz. Ve yukarıya doğru kollarımızı gönderiyoruz. Ve birkaç derin nefes alıyoruz bu şekilde. Ve ayaklarımızı yere sağlam şekilde basıyoruz. Ve bu şekilde yana çeviriyoruz bedenimizi. Ve burada nefes alıyoruz. Tekrar öne doğruluyoruz. Ve bu sefer bu tarafa doğru çeviriyoruz bedenimizi. Ve ön tarafa çeviriyoruz tekrar. Ve geniş bir şekilde kollarımızı iki yanımıza alıyoruz. Ve ayaklarımızı yere sağlam basarak katlanıyoruz. Ve her pozisyonda <clears throat> birkaç nefes alarak bedenimizi rahatlatıyoruz ve bedenimizin esnemesine izin veriyoruz. Evet, bu sefer nereden başlayalım? Bu sefer yanda olduğumuz için şu şekilde bu tarafa doğru göstereceğim. Bir ayağımızı öne koyuyoruz. Düz öne koyuyoruz. Diğer ayağımız hafifçe aynı hizada fakat hafifçe dışarıya doğru dönüp bakıyor. Ve bu şekilde kollarımızı açıyoruz. Ve ön bacağımızın üstüne doğru esniyoruz. Ve bu pozisyonda birkaç saniye boyunca duruyoruz. Ve sonra kollarımızı ön tarafa alarak ön dizimizin üstüne ağırlığımızı vererek aşağı doğru eğileceğiz. Ve ellerimizi ayağımızın her iki tarafına koyacağız. Burada isterseniz daha rahat ediyorsanız blok kullanabilirsiniz varsa elinizde. Yoksa direkt ellerinizle yere dokunabilirsiniz.
Ve bu pozisyonda kalıyoruz birkaç saniye. Tekrar bedenimizi esnetiyoruz. Sonra tekrar yukarıya doğruluyoruz. Ve isterseniz ortaya doğru esneyebilirsiniz. Bu sefer her iki ayağımız ön tarafa doğru bakıyor. Aynı hizada olmamız çok önemli. Ve isterseniz baş parmaklarınızdan tutabilirsiniz. Ve sonra tekrar doğruluyoruz yukarıya doğru. Ve bu sefer aynı hareketi ters tarafa doğru yapacağız. İster matın bu tarafında, ister aynı yönde farklı bacağınızla yapabilirsiniz. Ön ayağımı koydum. Sol ayağımı ön tarafa koydum. Sağ ayağım aynı hizada ve biraz açık pozisyonda. Şöyle şöyle bakıyor. Ondan sonra da bu şekilde ilk olarak esniyorum. Her iki kolumu açıyorum ve sol kolum öne bakıyor, sağ kolum arkaya bakıyor. Her ikisi de aynı hizada olmasına dikkat edin. Ve bu şekilde dengenizi bulabilirsiniz. Burada rahatlığınıza göre ayağınızın açısını değiştirebilirsiniz, arka ayağınızın. Bu pozisyonda mümkünse birkaç saniye duruyoruz ve bedenimizi iyice esnetiyoruz. Ve arka bacağınız mümkün olduğu kadar düz, ön bacağınızı istediğiniz kadar bükebilirsiniz dizinizden. Ve rahat hissettiğinizde tekrar ön ayağımızın üstüne esniyoruz. Burada ister blok kullanın, ister ellerinizi yere koyun. Her iki ayağınızın etrafında birkaç saniye esneyerek sonra kalkıyoruz. Sonra tekrar ortada bir ara esneme yapabiliriz. Bu şekilde.
Evet ve rahat hissettiğiniz tarafa doğru ben biraz şöyle ortaya gelmeye çalışacağım sizin görmeniz için. <clears throat> Bu şekilde matınızın bir tarafında durabilirsiniz. Şimdi bir sonraki yapacağımız <clears throat> hareketle aşağı ineceğiz. Evet, şimdi şu şekilde ellerimizi koyuyoruz ve iki ayağımızı aşağı göndererek aşağıya bakan köpek. Burada isterseniz arka bacaklarınızı esnetebilirsiniz. Hareket ettirerek. Ve şimdi aşağı ineceğiz. Ayaklarımızı bu şekilde koyacağız. Ve çocuk pozisyonuna doğru, geriye doğru gidiyorum. Daha fazla oturmayı seçiyorsanız o zaman bacaklarınızı hafifçe açıp bu şekilde bedeninizi daha fazla ittirmek için oturabilirsiniz. Burada iki kolumun arasında gidip geliyorum, esnetiyorum. Hem omurgamı esnetiyorum, hem kollarımı esnetiyorum. Özellikle sırtınızda tutukluk varsa bu çok faydalı bir hareket. Evet. Bu şekilde karınımızı içimize doğru çekip derin nefes alacağız. Evet ve seçerseniz burada bu şekilde kobra pozisyonuna doğru gelebilirsiniz. Burada da birkaç saniye durabilirsiniz. Bedeniniz ne kadar izin veriyorsa esnekliğe.
Tekrar bedenimizi rahatlatmak için çocuk pozisyonuna getiriyoruz. Bu hareketleri her yaptığınızda daha fazla bedeninizin esnediğini göreceksiniz ve bedeniniz daha esnek hale gelecek. Yogadaki hareketler her ne kadar yavaş gözükse de çok büyük bir kan dolaşımı yaratırlar. Dolayısıyla çok sağlıklı, en az birkaç hareket yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet ve bugünkü şeyimizi birazdan bitireceğiz. Kısa alıştırmamızı tekrar aşağıya doğru gönderiyoruz bedenimizi. Tekrar bir rahatlama, esneme için birkaç saniye duruyoruz. Evet. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, yoga videomda görüşmek üzere diyorum. Hepinize keyifli bir gün diliyorum.